İstanbul'da sanat yazarı ve yönetmen Funda Demir iki yıl önce boşandığı eski eşi Mustafa Çapar'ı çocuklarının gözü önünde katletti. Olayın ardından gözaltına alınan Demir tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ünlü sanat yazarı ve yönetmen Funda Demir iki yıl önce boşandığı eski eşi mali müşavir Mustafa Çapar'ı çocuklarının gözü önünde öldürdü. Olayın ardından gözaltına alınan Demir tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ünlü çiftin zaman zaman boşandıktan sonra bir, bir araya geldikleri ve tartışmalar yaşadığı öğrenildi. Olay Beşiktaş Akatlar Mahallesi'nde dün saat sıfır sıfır kırk beş sıralarında meydana gelen olayda bir ihbar üzerine olay yerine giden polis ekipleri Mustafa Çapar'ı boğazı kesilerek öldürülmüş bir halde buldu. Yapılan çalışmada Mustafa Çapar'ı eski eşi sanat yazarı ve yönetmen Funda Demir'in öldürdüğü belirlenirken şüpheli olayın hemen ardından gözaltına alındı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.